Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar birkaç kişi yazmıştı. Yobazı çeker misin? Yobazı yakaladım. Çekeyim dedim yakından. Yobaz akşamları sabaha kadar Asya ile beraber dağdalar arkadaşlar. Sonradan da burada da camış gibi yatıyorlar sonra. Tülekte şu anda. 16-17 aylık oldu galiba bu. Ama yabaniye çok iyi arkadaşlar. Yabani sadece yabani değil arkadaşlar. Köpekleri de iyi tabi. Biz burada köpek çıkarttırmıyor. Geliyor hemen basmaya çalışıyor. Bu yeni takipçiler için söyleyeyim, bu Gürün'ün torunu. Gürün'ün torunu bu. Tabi benden çekinir. Şimdi yanına gitmeye gene şey yapacağım. Biraz yaklaşacağım. Çünkü devamlı kulübede rahatsızlık verdiği için buna kızıyorum devamlı. İnsanları zaten fazla sevmez. Fazla yaklaşmaz insanlara. Değil mi oğlum? Yavaş. <clears throat> Aferin oğlum. Yorgun olduğu için bir şey demiyor. Ama normalde yaklaşmaz arkadaşlar. Kendisini çağırmayan da yaklaşmaz. Tuhaf bir köpek. Meşe olarak andırıyor. Tipik bir gürünlerin kafalarından. Dün gece arkadaşlar geç saatte geldim köpekleri yemlemeye buraya. Asya ile bu. Arkadaşlar dağdalardı. Sesleri geliyordu. Dedim helal olsun sizlere. Tabi Asya daha 11 aylık falan galiba. 12 ayla girmek üzere. Bir yaşını dolduracak. Ama Asya'ya öncülük yapan bu. Değil mi lan? Ne bak arkadaşlar. Çoktan beri böyle samimi olmadıydım. De.
Ama çok yorgun. Gündüzleri Asya'da bu da perti çıkmış şekilde çok rahatsız edersen kalkar başka bir yere gider yatar. Ayağını kaptırmış birine. Çünkü burada sürüler geziyor. Sürü köpeklerine gidiyor. Çiftliklere gidiyor. Buradaki köpekleri de şey yapmıyor. Rahat bırakmıyor. Yobaz yobaz diyordunuz. Buyurun yobaz. Gerçekten de sizin de söylediğiniz gibi her videoda hemen hemen adı geçiyor. Ama kendi yoktu. Ama şimdi kendisinde de hiç şey yok. Birazcık kaldırmaya çalışayım. Tepkilerine bak. Yobaz. Ya defol git derecesinde bakıyor arkadaşlar. Seninle uğraşamam ben diyor şimdi. Baba yorgun diyor. Heh, aferin oğlum. Şöyle bir kalk bir boy poz görsünler lan. Heh. Aferin oğlum. Ama çok kötü tülekti arkadaşlar. Rahatsız ettim vallahi gidiyor. Şimdi başka bir yere gidecek. Ya, koyuna gidiyor. Burada da koyun var. Tamam, iş başında. Dikilmiş orada bakıyor. Şimdi ileride sürü var. Arkadaşlar burada şey de yapıyor. Sürüdeki köpeklerin yanına gider ama insanlarından çekiniyor. İnsanlar da ayırmak için falan vuruyorlar. Yobaz garibanıma. Şöyle geçelim. Bura ayrı bir dünya. Ha, yobazı gördüler oradan. Hepsi benim suçum tabi. Yobazı gördüler, hepsi havlıyorlar.
Hayır. Hayır. Bu şu. Arkadaşlar artık bunlar süt içmez oldular doğru düzgün. Şimdi yavaş yavaş kuru mama da verdim. Kuru mamaya da alışma şeyleri sürecinde. Şu anda biraz sıkıntılar. Kuru mama tam randımanını yemezlerse sütle süt sadece kuru mama o şekilde veriyorum. Tam istediğim randımanda yemiyorlar. Olmasa yaş mama getireceğiz. Yaş mamayla devam edeceğiz. Arkadaşlar şeyde Safir uyuz oldu. İğne vuramıyorum. Turşu suyuyla gidermeye çalışıyorum. Çünkü neticede karaoğlanla çiftleştirdik. Orada bir şekilde galiba pire mire varsa çok kaşınarak mı oldu artık bir şekilde olmuş. Sıkıntı. Gürün baba yatıyor burada. Buna arkadaşlar bir de şey diyeyim. Poyraz biraz rahatsız. Ama ben gereken müdahaleler yaptım. Özellikle barınak hastalığından şüpheleniyorum. Poyraz'ımız maalesef dün çok kötüydü. Dün iğnelerden sonra biraz kendini toparlamış. Poyraz'ın da adı yok fazla arkadaşlar. Şimdi ben tekrardan birazdan bir daha iğne vuracağım. Ama tadı yok. Arkadaşlar bizden de bugün bu kadar. Görüşmek dileğiyle. Hayırlı günler diliyorum sizlere.